İstemiyoruz. Bu bayan PKK'lı diye. Tamam demiş. Yazı yazıyorlar başmüdür beyin önüne. En son süreçte çok ağır bir olayla karşılaştım. Yol hak ücretimi istedim. Bu da Cumhurbaşkanlığı onayından çıkmış bir haktı. Dilekçe yazarak istedim. 3 aylık bir süreçte bana ödeme yapıldı. 3 ay sonra yeni atanan bir baş müdür Erol Şamiloğlu tarafından servisime gelerek alttan bir şekilde bana sen muhasebeyi tek başına yürütür müsün? Bunlar emekli olursa tek başına yürütür müsün? Bahanelere sığdırarak mobbing uyguladı. Yani tehdit yapar mısın? Benim asla saygısızlık etmedim. Sadece dediğim tek kelime muhasebe PTT'nin temeli. Tek başına yürütülür mü? Tek başına yapılır mı? Dediğim için işte bu KESK'de üye olduğum için bana birkaç defa da uyarı verdi. Bu sendikadan istifa et. Senin işin değil. Sana göre değil. Ben sessiz kaldım. 48 yaşındayım ya, ne demek? 48 yaşından sonra bana bu zulümü yaptılar. Halen mobbing altındayım. Hala zulüm altındayım. Sebepsiz yerde beni sürgün ettiler. Kadınlık onurumla oynandı. Anneyim ben, sonuçta bir anneyim. Baş müdürlük muhasebe şefliğinde 30 yıldır tek Kürt olarak benim. Açık ve net de söylüyorum. Bana gerçekten çok büyük haksızlık yapıldı. Şimdi hep konuştukça psikolojim bozuluyor. Aile düzenim bozuldu, sağlığım bozuldu. Yani bir suçu versinler elime, ben de üzülmem. Gerçekten üzülmem. Halen devam ediliyor. Şube en ağır bir karabalık bir yer. Gider orada çalışıyorum. Çünkü korkumdan gidemiyorum. Gözetim altında. Bunu ezeceksiniz. Bunu ezdireceksiniz. Ben bunu kulağımla duydum. Baş müdür tarafından, İdari ve Mali Müdür Vekili Esra Yılmaz tarafından yani emekliye teşvik ediyor. Ben emekli olmam. Niye olayım? Çalışıyorum. Düzenli bir şekilde çalışıyorum. İşimi yapıyorum. Gerçekten çok şiddetli bir şekilde mobbing altındayım. Herkes sesimi duysun. Yeter artık. Yıllarca sustum, haksızlığa sustum. Bu saatten sonra susmam. Susmayacağım da. Hakkımı arayacağım. Bu acımasız haksızlığa artık dur deme zamanı geldi. Bütün haksızlığa uğrayan emekçilere sesleniyorum. Asla haklı oldukları davalarından vazgeçmesinler. 10-15 kişiye yakın bu dilekçeyi vermişler bana dedi. Ben dinledim ama uygulamayacağım.
Yani burada maalesef PTT AŞ'nin genel yönetim anlayışının sonuçlarını yaşıyoruz birçok ilde. Nedir bu uygulamalar? Bu iki malum sendikanın her ilde birbiriyle sürekli çatışma halinde, iktidarı kaybetmeme halinde. İşte bunlardan biri Kamu Sen'e bağlı Türk Haber-Sen, diğeri de Memur Sen'e bağlı Birlik Haber-Sen. Iğdır'da da bu yaşanıyor. Bu iki sendikanın iktidarı, baş müdürlüğü elde etme amacıyla sürekli bir çalışanları tehdit ettiği, baskı kurduğu, senin tayinini yaparım, sürgün ederim, şunu yaparım, bunu yaparım, İşte bize üye olursan şöyle olur, böyle olur, seni kolay yerde çalıştırırım. Ki zaten şu anda Iğdır PTT merkezde çalışan personellere baktığınızda hepsinin ama hepsinin belli bir kimliğe ve belli bir sendika üyesi olduğunun tesadüf olmadığını düşünüyoruz. Bu bir 180 yıllık bir kurumun kadim kimliğine yakışmayan bir tutum ve adil bir durum da değil. Bizler bu ülkede hepimiz anayasal eşit yurttaşlık kimliğine sahibiz. Bir kamu kurumunda eşitsizliğin bu şekilde olması ve bariz bir şekilde olması, insanların gözüne sokarcasına olması KESK olarak kabul etmeyeceğimiz bir şey bu. Bizler emekçiyiz. Halklarımıza, insanlarımıza en iyi şekilde kamusal hizmeti vermekle mükellefiz ki bu konuda yaptığımız hizmette de kimsenin etnik kimliğine, inancına, yaşam tarzına, felsefesine bakmadan kamu hizmetini sunan bir sendikal değerler dünyamız var iken fakat kurumun ve kurumdaki bazı kişilerin işte o koltuk kavgası, o iktidar kavgası ile birlikte bu tip illerde Iğdır olsun, işte Kars olsun, belki Erzurum olsun ya da işte Mardin, Siirt, Urfa olsun, bu tip illerde sosyolojilerin, o illerin sosyolojisini suistimal ederek, kutuplaştırarak, birbirine karşı karşıya getirerek bir davranışlar söz konusu, uygulamalar söz konusu. Biz buradan PTT Anonim Şirketi Genel Müdürlüğü'ne sesleniyoruz. Artık yeter, liyakatsiz atamalara son verin. Emin olun baskıcı, ayrımcı bir ortam olmamış olsa burada KESK Haber-Sen üyesi belki de yetki alacak duruma gelir.
Maalesef Iğdır'da özellikle muhalif kesimlere, Alevilere, Kürtlere, bütün ötekilere karşı ırkçı bir...
Yani önce başta duyumlar alıyordum. Hani şöyle bir haksızlık falan oluyor. Yani arkadaşlara yapıldığım zaman da hemen heyecanlanmayın. Hani olabilir, her kurumda olacak şeylerdir ama olay daha sonra çok farklı yerlere gitmeye başladı. Baktım gerçekten daha çok faşistliğe yönelik, Kürt kimliğine yönelik ve maalesef üye olduğumuz sendikaya yönelik yapıldığını anladım. Arkadaşlar, özellikle kadın arkadaşımıza yapılan maalesef kabul edilecek şeyler değil. Gerçekten büyük travmalar.
Bir kadın olarak gerçekten kabul edilemez bir şey. Türkiye'de zaten bir kadın olmak bir sıfır hayata yenik başlamaktır maalesef. Yaşadık. Yani kurumda evet belki çok başıma şeyler gelmedi ama maalesef karşılaşıyoruz ister istemez. Yani şöyle, yapılan haksızlığa, zulme, adaletsizliğe kesinlikle sessiz kalmayacağız. Her zaman arkadaşlarımızın yanında olacağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bu hangi yola olursa olsun tabii hukuki şeylerin dışına çıkmama şartıyla. Ya genel olarak maalesef Türkiye'de bütün 81 ilinde bu durumun yaşandığını görüyoruz. Her türlü dayatmaları yapıyorlar. Özellikle kimliklerinden dolayı hem kadın kimliği olsun, hem sendikal kimliği olsun, hem de etnik kimlikler olsun maalesef bu zulmü herkes yaşıyor. Umarım zamanla bunları aşacağız. Biz de elimizden geldiği kadar tüm KESK'li arkadaşlarımızın arkasında olacağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Yani umarım zamanla son bulur.